Kız mı erkek mi? Ad- adını düşündünüz mü?
Kız.
Altın getirdik size.
Evet.
Nasıl göstereceksin? Ne olur göster. Göster.
Şimdi sana...
Göster şunu bana.
Kestik meşhur pırasa kızartmacısıymış.
Onun babası en meşhur pırasa kızartmacısıymış.
Benim gibi söyleme, sen adamını söyle.
Benimkini söyleme sen adamın...
Hayır ulan sen doğrusunu söyle, benim gibi söyleme.
Hayır lan. Yaprakları ne kadar hoş. Midem mi bulandı?
Patlatacağım.
Tamam patlatırsan patlat be.
İttir beni.
Arkadan ittir.
Ya sırtım var ya sırtım.
Aa, aa.
Aa o ne lan?
Ne çıktı?
Bu ne saçma şaka oğlum böyle.
Aa anneannemin içliği çıktı.
Arkasından hareket yapın.
Ha, mua, mua.
Londra'nın sokakları. Elegan, sofistike.
Ee, başlarım senin Londra'na be. Kendine gel. Hadsiz.
Niye öyle dediniz milady'm?
Ay ne bileyim bir anda içimden geldi.